Herkese yepyeni bir videodan selam. Bugün birlikte saç sirkesi yapacağız. Evet, evde saç sirkesi yapacağız. Çok viral olan, son dönemde TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da herkeste gördüğünüz bir saç sirkesi var. Ben de sipariş ettim. Hatta gelir gelmez kullanıp sizinle sonuçlarını paylaşacaktım. Sonra ya bu bir sirke, acaba içindekilerde ne vardır? Yani içinde ne vardır deyip içindekiler kısmını okumaya başladım. Bir kere %90'ı su. Yani %90'ından fazlası su olan bir ürün. Birçok ürün gibi. Ama içerisinde %5 sirke var. Daha sonra gliserin, frambuaz ekstrantı diyor ki frambuaz kokusundan hiç hoşlanmam, tadından da. Bir sonraki adını okuyamadım, Pexneton gibi olan şey koruyucu. Ondan sonraki silikon ki bu olmasını hiç istemediğim bir şey aslında benim. Özellikle duştan sonra yani tekrar durulamayacağım bir üründe silikon olmasını kesinlikle istemiyorum. Ve ondan sonraki eksik olan ürünümüz de zaten bizim tek eksiğimiz olacak olan selenium klorür olan. <laughs> Setrimonyum. Setrimonyum o tarz bir şey. Tek eksiğimiz bu. Ama bizim kullandığımız şampuanlarda, saç kremlerinde ve birçoğunda mutlaka bu üründen oluyor. Yani bu formülden. Sonrası parfüm ki parfümü ben yine hiç istemiyorum. Egzamaya iten bir şey. Ondan sonraki olive oil dediği ve böyle hani devam eden 7'li 5'li falan bir <laughs> rakamla devam eden formülse suda çözünebilen zeytinyağı diye geçiyor. Ben zeytinyağı kullanmak istemedim. Çünkü normalde de zaten zeytinyağını sık sık biliyorsunuz bu kanaldan da kullanıyorum. Bu saçlarımı uyguluyorum. O yüzden de dedim ki ben bu ürünü evde yapabilirim. Bu sirkenin çok daha doğalını, şu içerisinde gördüğünüz altta kalan adını okuyamadığım bir sürü içeriği olmaksızın, raf ömrünü arttırsın diye kullanılan katkı maddeleri falan filan olmaksızın ben bu ürünü evde tertemiz mis gibi bir şekilde yapabilirim ve neden yapmayayım ki? Belki sizler de ulaşamıyorsunuzdur saç sirkesine ve kullanmak istiyorsunuzdur aslında. Ya da doğal içerikler, içeriği çok temiz ürünler kullanmak istiyorsunuzdur ve bunun gibi böyle biraz köpürtülmüş, pompalanmış ürünlerden açıkçası kaçıyorsunuzdur. Evde yapmak çok daha içinize sindirecektir atıyorum. O yüzden de hep birlikte yapalım istedim. Saç sirkesinin özellikleri nelerdir? Neden yapmalıyız ve kullanmalıyız diyecek olursanız, elektriklenmesini engeller, saçları temizler, yumuşatır ve tüm saç tipleri kullanabilir. Yani boyalı saçlar, boyasız saçlar, yağlı, kuru, her tip saç için uygun. İhtiyacımız olan malzemelere geçelim. Benim şöyle bir adet şişem var. Hiç böyle bir şişe olmasına gerek yok. Ben videoda biraz daha güzel gözüksün diye böyle bir şey tercih ettim. Herhangi bir şişe. Eczanelerde bulabileceğiniz böyle 7-8 lira gibi bir fiyata satılan gliserin. Bizim evde vardı biliyor musunuz? Ben şey yapmak istemiştim. Kar küresi. Kar küresinin içerisine de gliserin konulduğunda böyle o simler hani o yüzden. Ve bir tane de melisa esansı aldım. Bunu da aktarlarda bulabilirsiniz. Yine evde varsa kendinizin kullanabileceğiniz başka esanslar da olabilir. Ben melisayı çok sevdiğim için, kokusunu çok sevdiğim için bunu aldım. Bunun yerine başka bir koku olabilir. Kokusu hiç olmayabilir. Yani illaki kokulu olmak zorunda değil. Ve son olarak ana malzeme.
Bir adet sirke. Benim kullandığım Harras'ın beyaz sirkesi. Hem fiyatı çok uygun hem en kokusuz olan sirke gerçekten bu olduğu için bunu tercih ediyorum. Meyve sebze yıkarken salatalarda ve saçımda da mutlaka sadece bu sirkeyi kullanıyorum. Piyasadaki en uygun fiyatlı, en temiz, en güzel sirke bu. Ve kokusu da gerçekten hiç rahatsız edici değil. Şu an böyle içilebilir gibi bir kokusu var hatta. Siz de yine böyle beyaz sirke diye satın alabilirsiniz. Evde varsa yine elma sirkesi de kullanabilirsiniz ama üzüm sirkesini önermiyorum. Sirke saçta kokmayacak mı? Bizim kullanacağımız marka sirke <laughs> kokmuyor abla, içinde parfüm var. Bizimki kokmayacak mı? Bir, sirke zaten ıslanmadığı zaman, yani saça sürülüp kuruduğunda tekrar koku yapan bir şey değil. O Hunger'in içerisinde parfüm varsa biz de koyuyoruz bir ekstrat. Biz de bir esans koyuyoruz ki benim kullandığım Melisa'da çok baskın bir kokudur. O yüzden de bizim için de bir sıkıntı olmayacak. Bu şişe böyle bir viski şişesiydi. Hem alkol olduğu için içerisinin dezenfekte olduğuna emin gibiydim. O yüzden bu şişeyi kullanmak istedim. Hem de miktar olarak bundan büyük miktara giderseniz bozulma olabilir. Ürününüz bozulabilir. Yani tekrar tekrar yapmanız birazcık daha mantıklı olacak. O yüzden bu kaç yüz mililitre ki? Burada yazar mı? 350 mililitre. Ah, yazıyor ha. Yani 300 falan gibi bir miktar yapabiliriz. Birkaç kere kullansak yeter, yaklaşık 3-4 kere kullansak yeter bizim için. Daha sonra tekrar yapabiliriz nasıl olsa. Ama bu sirke bitmez. Biz 300 mililitre yapacaksak 300 mililitrenin sadece %5'i sirke olacak. Yani bu çok düşük bir oran aslında. %90'ından fazlası. 5, 5, 10 aynen. Yani %90'ından fazla su olan bir ürüne bu tarz fiyatlar vermeli miyiz? İnsan bir düşünmek istiyor. Bilmiyorum. Çok da bilgili olduğum bir konu değil. Cahil cahil konuşmayayım. Hemen başlayayım yapmaya. Su getireyim çünkü her şey var, su yok. <laughs> Bu arada ben bu şişelere bu şekilde böyle alkol şişelerine özellikle yaklaşık bir yarım saat kadar sıcak suda böyle içine birazcık bulaşık deterjanı dökülmüş sıcak suda bekletiyorum. Ve sonra telle bütün böyle yapışkanı çıkıyor. Hatta ben şurasının yapışkanını çıkarmadım çünkü üzerine ta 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 tam böyle çıktılar aldım ve bunları kesip bir tanesini üzerine yapıştıracağım. Saç sirkemiz diye. İlk önce onu bir keselim hatta. Siz de evde saç sirkesi yapmak isterseniz ve yaparsanız da şişenizin üzerine yapıştırabilmeniz için videonun açıklama kısmına bu görselleri böyle indirebileceğiniz bir link koyacağım. Hop tıklayın ve indirin. Sonra çıktısını alın. Saç sirkenizi yaptıktan sonra beni etiketlemeyi, benimle paylaşmayı sakın unutmayın ki ben de paylaşayım ve çok mutlu olalım. Ben de mutlu olayım, siz de mutlu olun. Çok seviniriz böyle bir şeyde. Abartı seviniriz, niye bilmiyorum. %90'ı su olacak biliyorsunuz. Yani şuraya kadar ben direkt suyumu dökeceğim.
300 mililitrenin %5'i biliyorsunuz 15 kadar filan bir şey ediyor. 15'i nasıl ölçeceğiz? Bir yemek kaşığı gibi koyarsanız fazlası zarar değil açıkçası. Bir yemek kaşığı sirke bizim saç sirkemiz için yeterli olacaktır. Allah! Şimdi ben bir yemek kaşığını vallahi göz kararı yapacağım. Hatta biraz da fazla koymuş olabilirim. Çünkü ben bu sirkeyi düz olarak da saçıma uyguluyorum zaten duştan sonra. En son durulama suyu olarak böyle yapılandırması için uyguluyorum. Çok çok güzel oluyor. Hatta başka bir videoda, şu an yukarıda linki olan bir videoda galiba direkt sirkeyi nasıl uyguladığımı falan anlatmıştım. Şimdi gliserin. Gliserin nedir? Neden kullanılır? Gliserin bizim saçımızın yapılanması ve böyle yumuşak kalması, kırılmalara karşı korunması için gerekli bir üründür. Dediğim gibi eczanelerde çok uygun fiyata bulabilirsiniz. Başka saç ürünlerinizin içerisine de çok güzel damlatabilirsiniz. Bundan böyle 4-5 damla damlatacağım. Damlarsa bugün. Bunu ben açmamış mıyım acaba ya? Bir kapağı daha mı varmış? Bu neydi ya? Bunu unutmuşum ben ha. Akacak mı? Yok, akmayacak. Şu ucunu bir kesim. Kapağı var. Ah, kapağı çıktı. 4-5 damla çok değil. Çok oldu ha. Fark ettiniz mi? Neyse, elimiz kaçtı, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. En son olarak bu ekstrattan, yani <laughs> esanstan, adını asla söyleyemediğim şeyden böyle bir damlalığı var bunun da ve çok gerçekten acayip yoğun bir koku. O yüzden de biraz dikkatli olunması gerekiyor. Aktarlardan, Gratis Watsons gibi böyle kozmetik marketlerden veya Trendyol'dan bulabilirsiniz bu tarz kokuları. Bunları oda kokusu yapmak için de kullanabilirsiniz. Sadece bu hani bir sirke için gidip kokumu alayım demeyin. Çokça yerde kullanılıyor. Ve bu akacak mı? Beni çok korkutuyor şu anda ya. Yine böyle bir damlalık. Aynen, damlayacak bugün. Damlıyor da siz görür müsünüz onu bilmem. 2. Bugün 3. gelecek. Ha gayret. 3. Hem sirkenin kokusunu bastıracak hem ürünümüzü çok güzel kokmasını sağlayacak. Ama sirkeyi dediğim gibi saçınıza sürdükten sonra saç kuruduğunda bir daha sirke kokusu asla almayacaksınız. Ne zaman ki denize girersiniz, yağmur yağar ya da saçınızı tekrar yıkamak için ıslatırsınız falan, bilmiyorum sebebini. O zaman saçlarınız tekrar sirke kokmaya başlayacaktır. Normalde zannediyorum ki o hey hani huncer olan ürünün, o sirkenin kullanımı durulamadan önce, şampuandan sonra o sirkeyi kullanıp tekrar duruluyoruz diye biliyorum. Emin olmamakla birlikte öyle okuduğumu hatırlıyorum. Ama bizim yaptığımız bu ürün saçta istediğiniz kadar kalabilir. Yani saçınızı yıkadınız, duruladınız, kuruladınız, artık ne yaptıysanız her şeyi <laughs> yaptınız. Duştan çıktınız, tekrar istediğiniz zaman sıkabilirsiniz. Son durulama suyu olarak kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı olmayacaktır. Ve işte öyle falan. Yani şunu bir gliserinin de bu bunun da. Neyse, toparlayalım her şeyimizi.
Ve saç sirkemiz hazır. İyice kapağını sıkıp güzelce çalkaladıktan sonra bakın tüm gliserin, tüm sirke suyla karıştıktan sonra gerçekten çok güzel bir saç sirkesi. Ev yapımı, doğal, hiçbir katkı maddesi, paraben, silikon, hiçbir şey içermeyen sirkemiz hazır. En ufak bir zararlı madde olmayan, temiz temiz kendi evimizde yaptığımız mis gibi saç sirkemiz hazır. İstediğimiz zaman kullanabiliriz. Benim saç tipimde olanların frambuazlı alması gerektiğini görmüştüm. Ama ben de frambuaz kokusunu hiç sevmediğim için evde yapmayı denedim. Şu anda kullanmayacağım ama beni Instagram'dan takip ederseniz mutlaka kullandığımda Instagram'dan paylaşıyor olacağım. Neden? Kesinlikle sadece melisa kokuyor. Hiçbir sirke kokusu yok. Paris! Hiçbir sirke kokusu yok. Tamamen melisa kokuyor. Umarım siz de yaparsınız ve beni etiketlersiniz. Bugün saçlarım çok elektrikli. Keşke duştan sonra bunu sıksaydım ama kullandıkça Instagram'dan güncelliyor olacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Nasıl? Saç sirkemizi beğendiniz mi? Bu tarz evde kendin yap videolarımız daha sıklaşacak. Saçlarım nasıl bu arada? Pembişler. Akmadı henüz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.